Evet, e, takımlarımızı referansa gönderdik. Şimdi tezgahımızın aynasını çalıştıralım. Aynayı da iki farklı şekilde çalıştırabiliriz. Bir manuel e, kumandayla çalıştırabiliyoruz. Bir de küçük program girerek çalıştırabiliyoruz. Önce manuel çalıştıralım. Yine handle pozisyonunu alıyoruz. Emniyet için spindle speed'i en düşük seviyeye getiriyoruz. Ve burada da tezgahımızı saat ibresi yönünde dön komutunu düğmesine basıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi tezgahımız düşük bir devirde dönüyor. Ve bunun devrini artırmak istiyoruz. Şuradaki spindle override düğmesini artırdığımız zaman tezgahımızın da dönüş hızı da hızlanıyor gördüğünüz gibi. Ve yavaşlatıyoruz. Evet. Durdurmak için de şuradaki stop düğmesine basıyoruz. Bastığımız anda da aynamız şu anda gördüğünüz gibi durdu. Şimdi bu işlemi manuel yaptık. Ee, bu sefer de programla yapalım. Programla yapmak için yine manuel modundaki değil de auto modundaki M D I seçeneğine geliyoruz. Yani manuel data input, yani manuel veri girişi. E, mod düğmemiz bu pozisyonda olacak. Daha sonra da program düğmesine, kontrol ünitesindeki switchlerden program düğmesine basıyoruz ve program yazacağız. Şu anda program karşımıza geldi ve burada küçük bir program yazacağız. Yazacağımız programda e, sabit e, devir sayısı vereceğiz. G doksan yedi S devir sayısı örneğin beş yüz diyoruz ve tezgahın dönme yönü de M üç. E O P insert diyoruz ve komutumuzu girdik. Şimdi gördüğünüz gibi e, sabit devir sayısı, devir sayısı beş yüz, saat ibresi yönünde dönecek ve döndürmek için de cycle start düğmesine basıyoruz. Ve düğmeye bastığımızda da tezgahımız şu anda gördüğünüz gibi beş yüz devirde dönüyor. Şuradan devir sayısını görebiliyoruz. Bakın beş yüz devir dönüyor. Şimdi burada biz spindle override'la devir sayısını artıramayız. Çünkü komutla sabit beş yüz devir sayısını verdik. Müdahale edemeyiz. Ancak artırmak istediğimiz zaman tekrar komut girmemiz gerekiyor. S bin iki yüz elli diyoruz. Yani bu sefer tezgahımız bin iki yüz elli devirde dönsün. End of block insert diyoruz. Dönmedi. Cycle start'a basıyoruz. Komut aktif hale geliyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi tezgahımız bin iki yüz elli devirde dönüyor. Şuradan da bakın yine kontrol ediyoruz. Devir bin iki yüz elli. Burada durdurmak istediğimizde şu şekilde yapıyoruz. M sıfır beş veya M beş komutunu giriyoruz. M beş E O P insert dediğimizde ve cycle start düğmesine bastığımız zaman da tezgahımız duruyor. Tamam.